Şöyle bir düşünün. Akşam olmuş, koltuğunuza kurulmuşsunuz ve o an en popüler olan gerçek suç belgeselini açıyorsunuz. Eminim bu sahne çoğunuza tanıdık geliyordur. Peki nedir bu işin sırrı? Neden bu kadar karanlık, bu kadar gerçek hikayeler bizi mıknatıs gibi çekiyor? Gelin hep birlikte bu fenomenin derinine inelim. Evet, asıl soru tam olarak bu. Neden gerçek insanların yaşadığı trajedileri, hayatlarının en karanlık anlarını bir dizi ya da film izler gibi tüketiyoruz? Hiç durup bunu düşündünüz mü?
Şöyle söyleyeyim, rakamlar ortada. Gerçek suç türü yayın platformlarını, podcast listelerini resmen ele geçirmiş durumda. Netflix'i açıyorsunuz, orada. Spotify'a bakıyorsunuz, orada. Nereye dönseniz karşınıza yeni, inanılmaz popüler bir belgesel, bir seri çıkıyor. Ve hayır, bu kesinlikle bir tesadüf değil.
Peki, bu inanılmaz popülerliğin arkasındaki o neden ne olabilir? Gelin şimdi işin biraz daha derinine inelim ve bu takıntımızın ardındaki psikolojik sebepleri birlikte keşfedelim. Önce bir rahat nefes alalım. Çünkü uzmanlara göre suça ve suç hikayelerine ilgi duymak aslında gayet normal, hatta sağlıklı bir durum. Yani endişelenmenize gerek yok, bu sizi tuhaf biri yapmıyor. Tabii bu merakımızın arkasında yatan oldukça derin ve ilginç sebepler var. İşte işin belki de en şaşırtıcı kısmı bu. Doktor Sharon Packer gibi psikiyatristler diyor ki, bu hikayeleri izlemek, dinlemek ya da okumak beynimiz için bir nevi hayatta kalma provası gibi. Farkında olmadan tehlikeli bir durumda ne yapmamız gerektiğinin, nasıl hayatta kalabileceğimizi zihnimizde canlandırıyoruz. Sürekli o soruyu soruyoruz. Ben onun yerinde olsaydım ne yapardım? Ve bu bize bir kontrol ve güvenlik hissi veriyor. Elbette tek sebep bu değil. Başka güçlü nedenler de var. Mesela kötülüğün kendisi bizi cezbediyor, anlamaya çalışıyoruz. Sonra o tuhaf rahatlama hissi var. Neyse ki bu benim başıma gelmedi diyoruz. Güvenli koltuğumuzdan kalkmadan yaşadığımız o adrenalin patlaması da cabası. Ve tabii ki hepimizin içindeki o amatör dedektif. İpuçlarını birleştirip gizemi çözmeye bayılıyoruz.
Peki bizim bu psikolojik eğilimlerimizi, bu zaaflarımızı çok iyi bilen yapımcılar ne yapıyor dersiniz? Elbette bunu sonuna kadar kullanıyorlar. Yani bu hikayelerin bize bu kadar çekici gelmesi kesinlikle tesadüf değil. Arkasında ustaca kurgulanmış bir oyun planı var.
İşin sırrı tam olarak burada yatıyor. Mesele sadece gerçekleri ard arda sıralamak değil, mesele bir hikaye anlatmak. Yapımcılar yaşanmış olayları alıyor ve onları hepimizin aşina olduğu, bizi içine çeken o klasik hikaye anlatım formüllerine oturtuyorlar.
Mesela karakterler her iyi hikayenin olmazsa olmazı. İşte bu karakterler bizim o hikayeyle bir bağ kurmamızı sağlıyor. Onlar sayesinde karmaşık bir dava bizim için sadece bir olay olmaktan çıkıp insani bir yüze bürünüyor. Onların gözünden bakıyor, onlarla birlikte hissediyoruz.
Sonra çatışma var. Çatışma bir hikayenin adeta motorudur. Karakterlerin bir şeye karşı verdiği o mücadele. Adalet için, hayatta kalmak için işte bu mücadele bizi ekrana bağlıyor ve hikayeyi ileri taşıyor. Eğer ortada bir mücadele yoksa aslında ortada bir hikaye de yoktur. Ve belki de hepsinden önemlisi bakış açısı. Yani hikaye bize kimin gözünden anlatılıyor? Kurbanın mı, polisin mi, yoksa belki de sanığın mı? Bu tek bir tercih bizim olayları nasıl yorumlayacağımızı, kimi haklı kimi haksız göreceğimizi kökünden değiştirebilir. İşte bu kadar güçlü bir araç. Peki, tüm bu teorik bilgilerin pratikte nasıl işlediğini görmek için gelin güncel bir örnek üzerinden gidelim. Dijital dünyadan bir belgeselciyi mercek altına alalım. 17.4 milyon. Bu devasa rakam, Türk bir YouTuber olan Ruhi Çenet'in abone sayısı. Sadece bu sayı bile onun ne kadar büyük bir küresel etkiye sahip olduğunu anlamamız için yeterli. Milyonlarca insan onun anlattığı hikayeleri dinlemek için ekran başına geçiyor. Yükselişine şöyle bir bakalım. 2012'de YouTube'a başlıyor. 4 yıl sonra 2016'da 1 milyon aboneye ulaşıyor ve 2024'e geldiğimizde ise 10 milyon barajını çoktan aşmış durumda. Bu özellikle bilgilendirici ve belgesel tarzı içeriklerle dijital çağda hikaye anlatıcılığının ne kadar güçlü olabileceğinin canlı bir kanıtı. Ama tabii ki belgeselcilik, hele ki gerçek olayları konu alıyorsa beraberinde büyük bir sorumluluk getirir. Her şeyden önemlisi izleyicinin size duyduğu güvendir. Ve bu güven bir kez sarsılırsa geri kazanmak neredeyse imkansızdır. Bu da bizi çok kritik bir noktaya getiriyor.
İşte burada işler biraz karmaşıklaşıyor ve etik tartışmalar başlıyor. Örneğin Bright Sun Films kanalından YouTuber Jake Williams, Çenet'in Costa Concordia gemisi hakkındaki videosunun kendi videosunun birebir kopyası olduğunu iddia etti. Çenet'in yanıtı ise bir konunun kimsenin tekelinde olmadığı, iki videonun farklı olduğu ve kendi tarzını işine yansıttığı yönündeydi. Şimdi bu olay aslında dijital çağdaki içerik üretiminin çok daha büyük bir sorununa parmak basıyor. Özgünlük ve esinlenme arasındaki o ince çizgi tam olarak nerede bitiyor, nerede başlıyor?
Şimdi gelin tüm bu parçaları birleştirelim. Bir yanda bizi bu hikayelere çeken psikolojik nedenler, diğer yanda yapımcıların kullandığı anlatım teknikleri ve bir de işin içine giren gerçek dünyadaki etik karmaşalar. Peki tüm bunlar bir izleyici olarak bizim için ne ifade ediyor?
Şu andan itibaren artık çok daha bilinçli bir izleyicisiniz. Sizi bu hikayelere neyin çektiğini de biliyorsunuz, bu hikayelerin sizi etkilemek için hangi araçları kullandığını da. Bu aslında bir tür medya okuryazarlığı.
O zaman şimdi sormak lazım. Hikayenin nasıl kurgulandığını bilmek sizin izleme alışkanlığınızı değiştirir mi? Bundan sonra bir gerçek suç belgeseli izlerken sadece olayların akışına mı kapılacaksınız yoksa anlatının arkasındaki tercihleri, kullanılan teknikleri de sorgulayacak mısınız?
Ve son olarak sizi şu büyük soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Gerçek suç türü nedir? Kamuoyunu bilgilendiren bir kamu hizmeti mi? Kendi korkularımızla yüzleştiğimiz bir tür terapi mi? Yoksa sadece başkalarının trajedileri üzerinden kurgulanan bir eğlence mi? Sanırım bu sorunun net bir cevabı yok ve belki de cevap her birimizin bu hikayeleri neden izlediğinde saklı.